Mümkün ne ya? Mümkün ne ya?
Arkadaşlar selamlar, sevgiler hepinize. Hoş geldiniz resim atölyemize. Bak ne güzel kafiyeli oldu İlveciğim. Kaplanımız çok güzel maşallah.
Bak ne kadar çıkarttı oradan ne yapıyor? Aferin.
Gülsüm en iyi öğrencilerimizden değil mi öğretmenim?
En çalışkan, en başarılı.
Ne kadar sessiz oluyorsun.
O, ikincisi ben gelirim.
Şazi seni seni şey yirmi sekizinci yaptım şu an.
<laughs> Aa, ben yirmi sekizinci oldum arkadaşlar, inanmıyorum. Ben de öğretmen diyecek ki sen ikinci diye sandım.
Bu, bu kapanma yedi Kübra. Şimdi he? Evet.
İlvi arkadaşımız da yeni geldi şimdi.
Kapanacak mı?
Gözlüklerini unuttun galiba, gözünde hayat.
Evet Şaziyeciğim, senin için çıkarabilirim.
Çok teşekkür ederiz simitler için. Simit aldı geldi bize şimdi şu anda. Sıcacık fırından çayımızı demleyeceğiz. Arkadaşlarla içeceğiz.
Afiyet bal olsun, ne demek.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz İlveciğim.
Fırından çay nasıl olacak?
Bakın arkadaşlar hep çalışmada.
Evet.
Biraz
Herkesin elinde fırça. Ama arkadaşlar yine yaklaştırıp çekeyim birazcık. Şu gözlere bakın.
Daha astar bu Şaziş.
Henüz astar, evet. Bittiği zamanki halini düşünemiyorum. Çıkıp gelip bizi orada ısıracak. <laughs> Vahşi bakışlı.
Yiyecek. Yiyecek yutacak sizi. Hocam çocuğun kazağı çok güzel oluyor. Aynı ilmek ilmek oluyor.
Hmm. Kazak mı örüyorsun?
Haroşa.
Olsun.
Hiç iyi halim yok. Ters düz çok kötü.
Kime örüyorsun?
Sergiye, sergiye tablo.
Ha.
Uy Şaziz hiç tepsimizi de çek.
Kedi mi?
Ee, evet, poşetin içinde iyiydi.
Çekerim tabii ki şimdi. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Yayla evlerimizi.
Bak hemen kuruyor şu an.
Bunu eski tahtalardan ama e, heykeli Hatçık kendisi yaptı.
Bana annem pis bir kadının altında yatıyor sandık bedeni.
Bu da kış manzaralı bir resmimiz.
Evet. Ben de öyle diyeceğim.
Kış ve yaz yan yana İlve. Bakar mısın?
Evet, evet arkadaşım harika yaptı.
<laughs>
Adam gidiyor diyorum ki Volkan gibi adam yok.
Burada böyle bir resmimiz.
Aha yeni mi sen? Yeni mi almadın mı? Yeni mi Ağladın mı?
Öğretmenimiz Meral Bektaş. Bektaş bıyıklı.
Demek sen mahkemelik oldun ha hocam?
Ben de mahkemeye çıktım.
Yalancı şahit.
Hayır, nasıl benim ismimi verdi.
Mahkemeler
Evden tutuyor paramı.
Böyle burada yapraklarımız var.
Günah yaradı. Hocam şikayete baksın, hocanın
Bu arkadaki resim astar.
Bilmiyorum.
Bu da böyle bir çiçeğimiz. Bu da Emine arkadaşımızın tablosu.
Evet. Yok.
Haber çıkarmıyorsunuz sandım.
Yok yok, baya baya çıktı.
Nereye? Ha, siz açtınız. Ne dedi size?
Cem kağıdında şeye geldi Sezgin'e muhtar. Senin mahkemede ne işin var? Dedim böyle böyle. Meral Hoca dedi.
Burada da böyle bir çiçeklerimiz var arkadaşlar.
Seni gerizekalı, seni salak. Seni burada. Tabii bu niye ki?
Bu da benim tablom.
Sonra <laughs> sonra aradı kocam.
Bakın bitti.
Kocam beni boşuyor, geri alın davamızı.
Çayırları taşıyanlar, bağ yapanlar,
Tabii.
Ne oldu? Geri aldı. Aldı mı davayı?
taşıyan kadınlar.
Ondan sonra da dedi ki almayacak benim işim muhtar dedi. Ama o da Cem mesela boşandı.
Bu da benim tablom. Burada bir köpekçik yaptık.
Bir yıl, iki yıl mı taşıdı kızı?
Bobo'yu yaptık bizim köpeğimizin renklerini.
Kız bir zor tuttu kızı.
Ha, sonra devam mı ettiniz arkadaşlar?
Kuşlara bakıp ferma veriyor.
Hayır. Sonra ben dedim ki senin eşin noter, eşin de muhtar, geldim ona göre.
Bakın. Bilen bilir şu ayağının bu şekilde olması.
Ben açıklamasını yaptım.
Cemaati hayatı nasıl olabilir?
Hani takılmadı ki
Pür dikkat, bir yere dikkat etmesi.
Dedim Sezgin'e kocaman dedim.
Orada bir şey gördü, ferma veriyor köpek dermişler.
Ben buradayım. Ben şahit oldum. Ne var?
Av, avcılar.
Hiç korkmayın böyle şeylerden.
Çocuklarım ve eşim avcı olduğu için onlardan öğrendim. Ferma veriyor köpek. O şekilde kuşlara doğru. Bakın.
Hmm.
Kedicik nerede?
Bak kutunun içinde.
Kutunun <laughs> deniz kabuklarıyla yapılmış.
Ha bu Junior getirdi onu bir. Bu var ya.
Deniz kabuklarıyla yapılmış resimler. Bu da böyle bir çiçek.
Bu Allah da sonra da
Şuraları bakın kabartma şeklinde yapılmış.
Nasıl girdi tuvaletinde? En son evdeki şey tuvaletin dibini boyuyor. Tabii ben öyle bağırınca aklı gitti aklı.
Karşıda gördüğünüz gibi resimler. Resim.
Bundan bana ne?
Ha, burada bir kedicik de var.
Hocaya hatırlıyorum bu arada.
Bu da yeni öğrencimiz.
Çok saygılısın hocaya karşı. O kadar saygılılık var ki kız.
Sen ne yapıyorsun orada annem?
Ben de önce bir çekeyim.
Umurunda değil ki.
Burada kızların kediciği. Birisi çöp. Çöpün içine mi attı? Çöpün kenarına bırakmışlar. Çöpe atmışlar bu yavruyu.
Annesi ölünce çöpün kenarına bırakmışlar.
Annesi ölünce bunu da çöpün kenarına atmışlar. Kızlar buldular, aldılar onu. Uyuyor musun sen? Mırnav. Sen uyuyor musun? Ay, annesiz mi kaldın sen?
Subhanallah, hiç
Yazık ya.
Oğlum oğlanmış, ben buna kız çocuğu sanıyorum.
Yavrucuk.
Kız ben de benim öğrencim o bir de
Ne saçma sapan bir oğlan çocuğu.
O arkasına şey sis gelecek.
Hayır saçta.
Aslında yakından görünce oğlan olduğu belli olmuyor da.
Ondan sonra biraz da ben sesini gelirim.
Tamam da o saçı sıkı toplasın ki anlayayım.
Beyaz
Fazla da olmasa
Bir kere senin kız yok normalde, kız bu kız değil.
<laughs> Nerinde çok zahmet var. Oturuş şekline. <laughs>
Hmm.
Büyük eziyetler peşinde.
O kadar efendi ki.
Öyle.
Astarını atıyorsun.
E yani daha bakalım neler neler olacak.
Daha çok işler var.
Çok işi var. Yeni başladık ona.
Böyle uzun bir tablo.
Benim büyük oğlum o kadar ağır başlı o kadar.
<laughs>
Bire neydi? otuz beş, otuza bir.
Nasıl otuza? Bu bir metre değil ki.
Bir metre.
Hayır, fazla bu.
Bunu tanıyan herkes.
Boyu.
Bir, bir.
Aha.
Yo, bir dakika.
Öyledir anne.
Ay fazla bu şey.
Yırtıkların çocukları çok sakin olur.
Ha, bir metre olsun şu şeye kadar.
Kızları da çok namuslu olur. Tabii tabii.
Kendimi kandırdım o zaman. <laughs>
Bence de. Soracağım şimdi hocaya.
He he, dikkat edin bak. Çünkü anneyi göre göre yorulan, anneyi göre göre yorulan çocuklar öyle oluyor.
Ben planlıyorum. Benim için babamın sesi.
Burada da kabak. Kursumuzda her türlü sanat var arkadaşlar. Hocamız marifetli olunca on parmağında yirmi marifet. Belki de daha fazlası.
Lafı taşıdım ama bir canım kapıdayız. Bir şey de desem sigara yerine düşüyor. Bir şey diyorum ama şurada şey var, ama şurada şey var. Çok büyük bir
Bodun kızım bodun. <laughs> Su içen ineklere diyorlar ya burada Büşra. Bodun kızım bodun, su içiyor da Ceylan.
Arka, ay çarptım.
Çok kahverengi olmadı mı orası?
Arkadaki bayan elbisesi falan çok güzeldir ama arkalarda kaldı.
Bana mı diyorsunuz anne?
Evet evet. Az ha, yeşil yap orayı yeşil.
Açarım. Tamam.
Yeşille oksit karıştır.
Tamam.
Kübra.
Ben açtım biri kaldırdık bile o yüzden yaptım.
Bunlar da kıt kıtlarımız burada.
Şey, şey, şey oldu bir şey yapınca.
Ama şeyin gözleri bizde. Fıkır fıkır nasıl gülüyor.
Sarışın.
Aha.
Ama sağ olsun sabah güzel şeyler.
Dumanlar alçak alçak, bulutladı yağacak. Bağ ettiklerini Mevlam sağa soracak. Aha şimdi dumanlar. <laughs> Değil mi Kübra'cığım?
Evet.
Hem çekim yap hep mani söyle.
Az önce söylediğini de söyle.
Tamam, onu da söylerim İlve.
Ha, açılmıyor değil mi müzik buradan? Şahsi.
İlveciğim.
Hı.
Ben açayım mı?
Hayır.
Açılmıyormuş.
Ha öyle mi? Pardon.
Ee, tablona uygun giyindin.
Beni çekmeseydin.
Seni çekmiyorum, hayır.
Ha tamam.
Hep öyle dikkat eder.
Şapkanı.
<laughs> Yeşil elbise.
Sesli konuşabilirsiniz. Neden?
Neden?
Konuşmuyorsunuz.
Nerelisiniz Şahsi Hanım?
Resme konsantre oluyor.
Aferin. Sen resme konsantre ol.
Ben
Şaziye benim tablomu çekmeyi unutma.
Çektim.
Yapraklarını çektim.
Hayır. At tablomu.
Ha şu mu?
Yaprak bitmedi ki.
Bitmedi dedim zaten.
Buradaki tablolar bitmemiş tablolar.
Buradaki tablolar bitmemiş. Evet arkadaşlar, astar şeklinde henüz bitmemiş. İlve'nin atı dalgalardan at, atlıyor.
Bitmiş.
Ama bir şimşek olacakmış ona. Öyle yapacağız onu.
girdi.
Ben demedim onu, siz dediniz.
Burada bir şimşek çakacak. Doğru, çok kara bulutlarla dolu.
O kadar alıştı ki dışarıda
Ama ben kork.
Hiçbir şey maviye uymuyor.
dolaşıyor. Bazen bir gece gelmiyor ya.
Bilinçaltıma Melan öyle bir girdi ki her yerim lacivert.
Ertesi gün şey, dün gece e, şey yaptı.
Öyle onu iki altına.
Geldi Şenol gitti yatmaya, ben balkondayım. Ağlıyordu. Niye ağlıyorsun anlamadım.
Hey, narların güzelliğine.
Yatağa gelmiş. Ben yokum.
Toplayıp yiyesim geldi bu narlardan.
Sonra ben yatmaya çalıştım.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Dışarıda
Anam
Ben hiç şey cins şey yapmadım.
Ne yapacağım? O oraya gitmiştir.
Oraya ağaç yapamayacak.
Ya şöyle yapayım.
Hmm.
Ya şöyle şöyle yap. Şehra abla şunu şöyle şöyle yap.
Taşlardan Türk bayrağı ve yapıldı Atatürk kafası şeklinde Şaziş. Çok güzel değil mi?
Çok.
Zeki yaptım.
Zeki arkadaşımız yapmış.
Feyzoğlu Zekiye.
Yüzüncü yıl özel tablo.
Öğretmenimiz devam ediyor. Gülsüm devam ediyor. İzleyicilerimiz masada. Boyun büküyorlar. <laughs>
Öğretmenimizin eli değmeden eserler gitmiyor.
Yiyecekler önlerinde. Seyircilerimiz de var yani.
Burada bitir kapak fotoğrafı olsun.
Sergi sonu olduğu için randevu veriyorum herkese, öyle geliyorlar.
Hı.
O
Haziran'ın
Evet.
yüzden.
üçünde Hükümet Konağı'nın önünde sergimiz var Şaziyeciğim.
Davet et arkadaşlar, çevireyim.
Evet, Şaziye'nin bütün arkadaşlarına YouTube kanalından sesleniyorum. Haziran'ın üçünde Hükümet Konağı önünde sergimiz var arkadaşlar. Buyurun gelin.
Vakfıkebir'de.
Evet, Vakfıkebir'de. Bunu mu diyeceğim?
Alma verme dengesini sağlamak.